Küçük bir çocuktu. Gözleri yaş içinde köşede ağlayan bir çocuktu. Etrafındaki insanlara bakıp feryatlar dökendi. Anne baba elini tutmuş bir çocuğu görüp o yaşta, o ufaklıkta orada ben olabilir miyim diyen bir çocuktu. Küçüktü. Halbuki yüreği ne kadar da büyüktü. Ne hayalleri vardı o çocuğun. Hayat onunla küçükken oynamaya başlamıştı. Sağında annesi, solunda babası yoktu. Genç yaşta yetim kalmış bir çocuktu. Umudunu yitirmiş bir çocuktu. Arkadaşları misket oynar, top oynarken o sırtında kağıtlar taşıyandı. Halbuki de ne kadar neşeli, ne kadar keyifli bir çocuktu. Anneannesinin yanında annesinin kokusunu hissetmeye çalışan bir çocuktu. Hayat ne kadar da acımasızdı ona. Anneannesinin gözlerinin içine bakıp gözyaşlarını dökerken anneannesi o yaşlı elleriyle saçını da ne kadar güzel okşardı. Annesi kadar olmasa da o sıcaklığı ne güzel verirdi. Halbuki ne kadar küçük bir çocuktu. Umudu ne kadar büyüktü. Her hafta sonu mezarın başına gider, önce annesinin toprağını öper, sonra babasının toprağını öper ve ikisiyle saatlerce dertleşirdi. Sanki onlarla konuşur gibi.
Halbuki ne kadar da küçük bir çocuktu. Annesinin mezarında gözyaşlarına hakim olurken babasına sırılsıklam gözyaşlarıyla ağlayarak annemi çok özledim baba diyen, sen benim sırdaşım ol, annem duymasın, mezarında üzülmesin diyen bir çocuktu. Halbuki yüreği ne kadar da büyüktü. O küçücük yaşıyla o mezarda yatan annesinin üzüleceğini düşünüp çok mutlu edaları atan çocuk, babasının mezarına döndüğünde gözyaşlarına hakim olamıyordu. Bilmiyordu ki ikisi de aynen görüyor onu. Saçlarını okşuyor her ne kadar hissetmese de. Hani büyüklerimiz der ya, küçükleri melekler korur. Onun meleği de annesiyle babası olmuştu. Halbuki ne kadar da küçüktü. Ama dedik ya, yüreği de ne kadar da büyüktü.